Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Nightcore nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Nightcore ne arkadaşlar? İlk önce onu söyleyeyim. Arkadaşlar, bir şarkıyı böyle bir şarkının süresini kısaltıyorsunuz, temposunu kısaltıyorsunuz. Söyleyenin sesini de birazcık inceltiyorsunuz falan arkadaşlar ve ona Nightcore diyorsunuz. Mesela arkadaşlar, bir Nightcore olan bir de Nightcore olmayan şarkıyla size göstereyim. Bir dakika. Neydi o? Neydi o? T, R, The Tree, The Tree, T, H, T, B, T, H. Hangisiydi o? Hangi şarkıydı o? Ha, bu arkadaşlar, bu Nightcore'suz hali.
You keep calling it a crash and burn. Just wait your turn. You might have time to speak. There barely was a lesson learned. 'Cause in return, no favors back to.
Bu Nightcore'suz hali. Bu da Nightcore'lu hali. Bunu ben yaptım.
So sweet, but it was never good enough for me. I bit the tongue behind my teeth. It was never good enough for me. You say you always keep your word.
Gördüğünüz gibi Nightcore'da böyle biraz daha hızlı, çevik falan filan arkadaşlar. Arkadaşlar, size bu Nightcore'u nasıl yaparsınız onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar, Audacity'yi indirmeniz gerekiyor. Audacity'yi nasıl indirirsiniz arkadaşlar? İlk önce Google Chrome'a giriyoruz. Buraya Audacity yazdığınızda zaten şu ilk başta çıkana tıklıyorsunuz. Sonra burada Download Audacity var. Buna tıklıyorsunuz. Sonra buradan Audacity for Windows'a tıklıyorsunuz. Sonra buradan Audacity 2.1.2 installer 25 MB. İşte buna basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar, buradan bir şey gelecek. Siz bunu kaydet dediğinizde arkadaşlar zaten inmeye başlayacak. Üzerine basacaksınız. Sonra dilinizi seçeceksiniz. Biz nece konuşuyoruz? Türkçeyi seçeceksiniz tabii ki de. Türkçe seçtikten sonra arkadaşlar bir dakika. Türkçeyi seçtikten sonra arkadaşlar ne yapacaksınız? İleri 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 install diyeceksiniz. Buraya gelecek zaten. Audacity'ye şimdi giriyoruz. Sus sus. Sana ne? Buradan arkadaşlar dosya diyoruz. Aç diyoruz. Sonra buradan bir müzik seç ses. Seç ses. Siz buradan masaüstü deyip seçebilirsiniz. Benim direkt klasörüme geliyor bu. Mesela hangisini yapsam? Bir sürü şarkım var artık. Ben de bilmiyorum hangisini yapsam. Jessie J mi?
Bu mu? Ha, bu neymiş? Mesela bu şarkı yapalım arkadaşlar. İlk önce bir normal dinleyelim.
I said, why you over there looking at me? While I'm with my girlfriend. Why you over there looking at me? My girlfriend. No, I got a penthouse suite. I said, why you over there looking at me? While I'm with my girlfriend.
Ha arkadaşlar, bu müziği şimdi hatırladım. Türkçe takıntılı oyuncunun intro müziği arkadaşlar. Bir yere indirmişim intro müziği. İndirmişim. Şimdi biz nasıl bunu Nightcore yapacağız? <coughs> O şuradan etkiler diyoruz. <coughs> Hız değişimi diyoruz. Ve arkadaşlar şimdi biz bunu hız değişimi yapacağız. Arkadaşlar nasıl yapacağız? Arkadaşlar şu hız çarpanını boş verin. Arkadaşlar şimdi biz bu yüzde değişime geliyoruz arkadaşlar. Nightcore olmasını istediğimiz için bunu 17 yapıyoruz. Bakın 17. 17 yapmazsanız olmaz. 17 yaptıktan sonra tamam diyoruz. Böyle yaptı. Şimdi bu Nightcore oldu.
I said, why you over there looking at me? While I'm with my girlfriend. Why you over there looking at me? And my girlfriend. Let's take it to the hotel. Let's take it to the hotel. You over there looking at me while I'm with my girlfriend.
Oh oh! Hop hop! Ha, çok komik olmuş lan bu. Evet arkadaşlar şu an avat dedim. Evet arkadaşlar şu an şarkımız arkadaşlar Nightcore oldu. Arkadaşlar bu şarkıya biraz yakışmadı gibi. Başka bir şarkıya daha mı denesek lan? Başka bir şarkıya daha deneyelim arkadaşlar. Bunu Nightcore yaptık, bu oldu. Başka hangisini yapsak? Barış Manço nereye gelmiş buraya? Bunu mu yapsam? Bu neydi? Hah, tamam. Bir dakika, öbür Audacity'yi kapayalım. Bu neymiş? Hayır. Yok, bu şarkı olmaz. Bu şarkı bayağı başkaya kaçmış arkadaşlar. Bir şarkı daha deneyelim son olarak. Yakışacak bir şarkı olması lazım ama. Ha, Disfigure. Disfigure. Bunu biliyorum. <laughs> Disfigure. İngilizce muhteşem. Bu şarkının normali nasılmış? Böyleymiş.
Look like it'd be alright, but I to God, you can call me killer. As you look into my eyes, nothing but a sinner. You won't.
Böyle şey. Şimdi bunu biz Nightcore yapalım. Buradan hız değişimi diyelim ve bunu 17'de tamam diyelim. Diyelim. Bitti. Artık Nightcore. Nightcore bir disfigürümüz var. Bakalım buna yakışacak mı?
I know I said that it'd be fine. I know I made it look like it'd be alright. But I think I learned my lesson, and I'm not gonna let you out of my sight.
Bakın arkadaşlar, buna yakıştı.
You won't get away. You won't get away. Light, and it might taste bitter when you're answering to God.
Evet arkadaşlar, bu şarkıya cidden çok ama çok yakıştı Nightcore. Arkadaşlar işte dediğim gibi Nightcore bazı şarkılara yakışıyor, bazılarına yakışmıyor. Arkadaşlar dediğim gibi böyle şarkılarınızı Nightcore yapabilirsiniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugün size nasıl şarkıları Nightcore yaparsınız arkadaşlar onu gösterdim. Videomu beğendiyseniz alttan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.